Bugün Minecraft'ta zaten toplulukta da dediğim gibi bir build yapacağız. Ama ne? Bunu söylemeyeceğim şimdilik. Siz tahminlerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Artık kulaklık takacağım. İnşallah mikrofonu iyi çalışır. Çünkü ben artık sesi açın demekten yoruldum. Bir dakika. Hı. Şöyle. Ha, zaten turuncudan muruncudan çıkartırsınız da. Başlığa da yazmayacağım. Siz yine anlarsınız da. İçini diğer videoda falan yapma fikri alacaktım normalde. Ha bu arada burası öyle küçük bir mutfak gibi bir şey. Yani çalışan o. Söyledim. İpucu söyledim. Evet, bir çalışma yeri, iş yeri. Ama ne iş yeri? Duvarları dizmek birazcık sıkıcı olduğundan ben zaten geçeceğim burayı. Şu an sadece bir videonun başı diye açılış falan yapmaya çalışıyorum. <clears throat> Onun dışında buralara geçeceğim. Şimdi ben kaydı burada durduruyorum. Şu duvarlara yapacağım. Buralara yapacağım. Buraları falan yapacağım. Bu dünya sonra gezdireceğim. En son sonları gezdireceğim. Aslında burayı kapı yapmayı düşünüyordum ben ama hani buradan giriş olsun diye, ama burayı yapacağım. Buraya yan yükleme binası gibi bir şey olacak. Şurayı da yapayım. Ben burayı kestim. Kapı gözüme takıldı. Bu garaj kapısını falan bir ilk önce yapmam lazım. Yoksa içimde kalacak. Ya bu arada gerçekten kaydı yeniden başlattım. Hayır, kaydı yeniden başlatmadım. Sadece şu kapıyı çekebilmek için kaydı yeniden açtım. Neyse. Şuraya bir tane yol yapacağım. Niye? Çünkü güzel olur diye düşündüm.
Tamam. Şöyle küçük yol gibi bir şey oldu. Bu kapıyı ben nasıl yapacağım? Bir dakika ya. Lan benim zaten modum yok mu? Al. Al, benim kapım var zaten. Neyine uğraşıyorum ki kapı diye. Al. O ne be? Aa, bu kadar mı oluyormuş? Nasıl ya? Böyle bir şey olur. Eşitlenir. Turuncu yapacağım. Evet. Dur lan, benim tabletim nerede? Hı. Security tablet. Yok, bu değil. Heh, bu. Hı. Turuncu var. Güzel oldu ya. Arka giriş gibi oldu. Niye durdum? Ben niye kırdım? Neyse. İnşallah ses size de geliyordur. Yani değil mi? İnşallah. Büyüteyim ya birazcık. Değişik olsun. Buradan böyle girebiliyorsun. Bura arka kapı gibi bir şey işte. Asıl iç, içi burası olacak. Tamamdır, ben şimdi kaydı durdurayım. Şu duvarları da bitireyim. Duvarlar bitti. Şimdi şu tavanı da yapayım. <laughs> Çok uzun sürecek. Neyse. Sonra açacağım kaydı. Yarısı bitti. Evet. Evet, sonunda bitti. Uh. Bu arada ışık var.
Şimdi bir bakalım ne zaman. İçeriği dizme zamanı. Hmm, neydi başlasak acaba? Elektronik? Yok yok. Kasa. Evet, çok belli oldu. Market turuncu büyük. Evet. Migros yapıyorum. Çok belli oldu ama. Neyse. <clears throat> Hem ortasında söylemiş olduk. Hadi başlayalım dizmeye. Şimdi ben buraya kasaları yapacağım. Kasalardan beş tane falan olacağı için burayı da kesiyorum. Ehi, ehi. Kasalardan birini yaptım. Buraya atıyorsunuz. Kasaya buradan para ödendiyse buna basıyor. Item da buradan geliyor. Böyle bir taktik yaptım işte. Şimdi bunu ikiye katlayacağız.